E, ilaçlar tedavi maksatlı üretilmiyor ve hep fazladan yapılmaması gereken bir takım şeyler de insanlara, doktorlara gittiğinde, yani bütün e, bir sektörü karalamaya niyetimiz yok ama gereksiz bir takım şeyler de yapılıyor ama şu hacamatı bir söyleyin ne olur.
Tabii ki.
Yani ne yapmalı insanlar?
Şimdi bakın.
Yapmalı mı? Ne kadar sürede yaptırmalı?
Evet, hacamat hayattır.
Neye iyi gelir?
Hacamat hayattır.
Hayat.
Evet, Peygamberimiz ve Mukavkıs meşhur şeydir bu Mısır hükümdarı. E, Peygamberimizin elçileri Mukavkıs'a giderler ve durumu anlatırlar. Dinler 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 Mukavkıs der ki ben inandım bu nebidir diyor. Bu peygamberdir. Ve bunun üzerine e, iki tane cariye, yani kendi şeyinden, hareminden iki tane cariyesini ve ünlü, o zaman dünyanın en ünlü doktorlardan bir tane bir doktoru Medine'ye gönderir. Doktora verdiği ta- talimat şudur. Git, o bir nebidir. Onun ve arkadaşlarının hastalıkları varsa tedavi et. Ben bu hadisi peşine düştüm, buldum. Fakat tabii orada benim bulduğum şeyde bir buçuk sene kaldı e, diye geçiyordu. Sonra e, ünlü bir hadis hocamıza sordum. Hayır dedi, bir buçuk sene kalmadı. Yani bir ay bile kalmadı. Peygamberimiz onu gönderdi. Adam geliyor. Diyor ki yani siz ne iş yaparsınız diyor. Beni efendim diyor, sizin hastalıklarınızı tedavi için gönderdi diyor. Ee, o da diyor ki ben ve arkadaşlarım hasta olmayız. Bir, bir peygamber bunu söylüyor. Ben ve arkadaşlarım hasta olmayız diyor. Doktor merak ediyor, nasıl hasta olmazsınız diyor. Çünkü biz asla acıkmadan yemeyiz diyor. Biz asla acıkmadan yemeyiz.
Yemeyiz.
Biz yemek istediğimizde midemizin tamamını doldurmayız. Ve açken, biraz açken kalkarız. Yani üçte ikisi boşken kalkarız. Ve senede bir, bakın ifade çok ilginç. Vücudumuz, şey, kanımızın vücudumuza hücumundan, kanın vücuda hücumundan kurtarmak için hacamat yaparız diyor. Kanın vücuda hücumu nedir? Çünkü yediğiniz gıdaların hepsinin size uygun olma ihtimali yoktur. Ve bugün de öyledir.
Hmm. Onunla atıyorsunuz dışarı hacamatla.
Yani mesela ne yapıyorsunuz? Bir, bir şey meydana geliyor, e, tansiyon meydana geliyor. Bu tansiyonu düzeltmenin, regüle etmenin en iyi yolu hacamattır. Hacamat hem kirlenmiş damarlar, kılcal damarları açıyor, hem de sadece esasında şey değil, yani kirli kanı atma operasyonu değildir bu. Vücutta birikmiş olan enerjileri atıyor. Yani eğer mümkün olsaydı, mümkün olsaydı kamera ile çekseydik, yani tespit edilebilir bir kamerayla hacamatın insan bedeninden neleri aldığını görseydik, insanlar her üç ayda bir hacamat yaparlardı. Bu kadar mühim.
Tabii. Şimdi tabii bunu deyince